Neyse, şimdi bir başka değişik haber. Sosyal medyada ismini duyuran birisi yine skandal bir paylaşım yaptı. Bu kez sokağa çıkan yaşlı vatandaşlara hakaret etti. Bir avukat halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek suçlamasıyla onun hakkında suç duyurusunda bulundu.
Yok artık eve gidin de demiyorum. Çıkın dışarı. Çıkın dışarı, geberin hepiniz. Hepiniz geberin.
Yine skandal bir paylaşım yaptı, hakkında suç duyurusu yapıldı.
Fazlalığınız gebersin. Biz devam edelim gençler olarak. Defolun geberin, çıkın dışarı.
Daha önce de paylaşımları nedeniyle yargılanmıştı. Durmadı, bu defada koronavirüsle mücadelenin ortasında sosyal medya hesabından video yayınladı.
Çünkü ben çok fazla dikkat ettiğim için, asla dışarı çıkmadığım için.
Bir arkadaşıyla koruyucu tulum giyerek sokağa çıktı.
Seni bir göreyim dedim uzaktan en azından.
Ay ben peki ben. Yeter.
Komşusuyla konuştuktan sonra yola koyuldu. Sokaklarda dolaşanları görünce bu ifadeleri kullandı.
Kar maskene.
Geç amcacım geç. Hala dışarıda mı? Bunlar ne yapıyor sokakta? Yok artık eve gidin de demiyorum. Çıkın dışarı. Çıkın dışarı, geberin hepiniz. Hepiniz geberin.
Bir anda tüm tepkileri üzerinde topladı avukat Serdar Öktem ifadeler pervasız ve yaşlı kesime karşı hakaretler içeriyor dedi.
Yok artık eve gidin de demiyorum. Çıkın dışarı.
Halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek suçlamasıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu.
Çıkın, biz devam edelim gençler olarak. Bunu mu istiyorsunuz? Defolun geberin, çıkın dışarı. Fazlalığınız gebersin. Biz devam edelim gençler olarak. Defolun geberin, çıkın dışarı.
Dışarı keyfi çıkan insanlara geber dedim.
Kerimcan Durmaz ise kendisini bu sözlerle savundu.
Neymiş efendim, ben yaşlılara geber demiş. <laughs> Ben yaşlılara bir şey olmasın diye dışarı keyfi çıkan insanlara geber dedim.
Valla çok uzun olmuş bu haber, ruhum daraldı. Gerçekten yani izleyemedim. Ya sabır. Vallahi hepimizin siniri bozuk zaten. Bir de siz bozmayın değil mi? Sosyal medya fenomeni arkadaşlar. Şimdi vaka sayısı